Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'ün T B T fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Atagül'ün bu eski fotoğraflarından ibaret yeni bir videomu umarım beğenmişsinizdir. Atagül'ün bu fotoğraflarını eminim ki sık sık görmüyorsunuzdur. Bu yüzden de sizler için, e, gözünüze gözükmeyen ve, e, sık sık görmediğiniz fotoğrafları videomda kullandım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.